Kütahya yabancıların şehri oldu. Kütahya'da üç bin üç yüz otuz üç yabancı uyruklu kişi yaşıyor. Kütahya'da en çok Iraklı yaşıyor. Kütahya'da yirmi ülkeden üç bin üç yüz otuz üç yabancı uyruklu kişinin yaşadığı bildirildi. Türkiye İstatistik Kurumu Bölge Müdürü Mehmet Akyol yaptığı açıklamada Iraklı bin dört yüz yirmi dokuz, Endonezyalı yirmi üç, Afganistanlı dört yüz on bir, Avusturyalı on dört, Azerbaycanlı iki yüz yetmiş beş, Yemenli on üç, İranlı yüz yetmiş dört, Kazakistanlı on iki, Somalili yüz otuz, Taylandlı on bir, Türkmenistanlı doksan, Gürcistanlı on bir, Çinli yetmiş, Filistinli on, Suriyeli elli üç, Amerikalı on, Kırgızistanlı yirmi altı, Ukraynalı on ve değişik ülkelerden kırk dokuz kişi olmak üzere toplam üç bin üç yüz otuz üç kişinin Kütahya'da barındığını kaydetti. Akyol, yabancı uyruklu kişilerin Kütahya nüfusunun binde beş nokta sekizini oluşturduğunu sözlerine ekledi.